Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bugün size Zoom'da nasıl toplantı düzenleyebileceğinizi göstereceğiz. Uygulamaya erişmek için buraya tıklayacağız ve ardından yeni toplantı yazan yere tıklayacağız. Yani katıl değil, yeni toplantı. Pekala, bunu etkinleştireceğiz ve ardından toplantıyı başlatacağız. İşte bu kadar. Birkaç saniye içinde başlayacak. Ardından bağlantıyı diğer kişilerle nasıl paylaşabileceğinizi size göstereceğim. Pekala. Ben şimdi kamerayı ve mikrofonu devre dışı bırakacağım. İşte burada katılımcılara tıklayacaksınız ve ardından burada davet ete tıklayacaksınız. Pekala, ardından aşağı inip davet bağlantısını kopyalayacaksınız. Böylece bu toplantının bağlantısını, toplantıya katılmasını istediğiniz kişilerle paylaşabilirsiniz. İşte bu kadar. Bu çok etkili ve çok basit. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yakında görüşmek üzere.